Hepinize, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Çilek Kız giydirme oyunu oynayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Arkadaşlarımla bir pijama partisi veriyorduk. Ve büyülü bir giydirme sandığı bulduk. Bu sandık ne işe mi yarıyor? Tüm giysi rüyalarımızı gerçeğe dönüştürüyor. Ahududu her zaman bir sörfçü olmak istiyordu. Böğürtlen reçeli ise her zaman bir pop yıldızı olmak istiyordu. Hatta tüm arkadaşlarım harika kıyafetler giyip hayallerini gerçekleştirecek. Şimdi senin de bizim meyve gibi özel maceramıza katılmanı istiyoruz. Hadi yapalım.
Haydi o zaman başlayalım. Evet.
Selam. Giydirme partime hoş geldin. İçinde bir sürü fevkalade kıyafet olan bu büyülü sandığı bulduk. Bir böğürtlen arkadaşı seç ve bize yaratıcılığını göster.
Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses geliyor mu bilmiyorum ama geliyorsa çok üzgünüm. Evet, ben Çilek Kız.
Çilek Kız.
Çilek Kız'ı seçtim.
Vay canına.
Hmm.
Yaşamak istediğin macerayı seçmek için bir temaya dokun.
Ben böyle hmm, şu doğa şeyini seçiyorum, doğayla ilgili.
Oo, define avcısı. Yılanlara dikkat et.
Define avcısıymış adı da.
Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin... Ah, meyvelerim. Şunlara da bir bak.
İstediğim şeylere dokunabiliyorum galiba.
Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bunlar da kazanabileceğimiz diğer hediyeler olmalı.
Tamam. Hmm, deseni deseni düz olsun ya. Ya da şöyle de. Ben yıldızlı olsun. Tamam. Ama ben diğer vücutlarına dokunamıyorum.
Ah, meyve gibi güzel. İşin bittiğinde onay imine dokun.
Tamam.
Doğuştan yeteneklisin.
Doğuştan yetenekliyim.
Gerçek olmak için fazla iyi. Mükemmel. Bir doku seçmek için bu düğmeye dokun.
Hmm. Evet. Doku. Doku olarak ne olsun? Yine yıldız olsun. Tamam. Neyse. Yaptık bunu.
Fevkalade. Define avlamak için doğmuşsun.
<laughs>
İşin bittiğinde onay imine dokun.
Ve şimdi sıra saçta.
Meyve gibi tarzsın. Vay canına.
Saçta arkadaşlar.
Geliyoruz.
Saçı hmm, yeşil mi olsa acaba? Hmm, ama çok olmaz. Şu da çok olmaz. Hmm, şöyle bir renk mi olsa? Bilmiyorum. Şu da güzel oldu aslında ya. Bu. Hmm, bu. Tamam oldu.
En iyi tarz böyle yapılır.
<laughs>
İşin bittiğinde onay imine dokun.
Bunlar yapmayacağım ya da ya.
Çok beğendim.
Evet, yapmayacağım bunlar hiçbir şey. Kafası boş kalsın.
Meyve gibi harika.
Evet.
Bakalım bu ip bizi ne...
Şimdi rüya. Evet. Burada ne yapacağız peki?
Sen bu işi cidden biliyorsun. Şimdi kameraya gülümse bakalım define avcısı. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun.
Çektim. Fotoğrafı çektim.
Ormandayız. Umarım korkunç örümceklerle karşılaşmayız.
O nesneleri arayacağım.
Büyütece dokunup sürükleyerek gizli bir obje bul.
Heh. Buldum. Buldum ya.
Gizli bir obje bulmak için büyütece dokunup sürüklemen yeterli.
Muz. Başka? Başka göremiyorum. Bunları gördük.
Gizli bir obje bulmak için büyütece dokunup sürüklemen yeterli.
Başka bir şey göremiyorum ki. Yok ki. Başka bir obje yok. Muz. Kurbağa, kelebek bu.
Gizli bir obje bulmak için büyütece dokunup sürüklemen yeterli.
Şu an her yere sürükleyeceğim bu objeyi. Aha bu. Ya yok ki. Başka yok. Görüyorsanız söyleyin yani.
Gizli bir obje bulmak için büyütece dokunup sürüklemen yeterli.
Yok obje. Obje yok. Ben eve gideceğim. Çünkü obje yok ki. Aa, kedi, kurabiye, şey. Şimdi de hmm, benim en sevdiklerim arasından bu mor saçlı kız, o neydi? Yaban mersini gibi bir şeydi galiba.
Böğürtlen reçeli.
Böğürtlen reçeliymiş, tamam.
Vay canına.
Hmm, müzik olsun.
Yaşamak istediğin macera bir piyano pop yıldızı olarak ortaya meyve gibi güzel müzikler çıkar. Kafaya, gövdeye veya ayaklara O, P, T, P, T.
<laughs> Sözünü yarıda kestim. Hmm, bu olabilir aslında bak.
Meyve gibi tatlı bir doku seçmek için bu düğmeye dokun.
Doku seçmeyeceğim. Bu sefer böyle olsun. Mm-mm, gri daha iyi. Bu tamam. Ya da acaba bu mu? Bu, bu tamam gri. Gri daha güzel.
Bu büyülü sandık harikaymış.
Evet şimdi de tabii ki de koluna bu renk değiştirme.
İşin bittiğinde onay imine dokun.
Aa, bu olmaz. Ay bu olmaz. Pardon bu olmaz. Heh. Tamam. Çok güzel oldu.
Çok sevdim.
O da çok <laughs> sevmiş.
Vay canına, geliyoruz.
Nereye geliyoruz?
Çok beğendim.
Hmm, şöyle mi olsa acaba? Şöyle morumsu olsun bence. Böyle mi olsa? Bence böyle olsun. Tamam. Kendi sorumu kendim cevaplıyorum.
Mükemmel. Aksesuar vakti. İşin bittiğinde onay imine dokun.
Tamam. Bitti.
Çok sevdim.
<laughs> Ayakkabılarına geldik.
Meyvelerim. Şu bir doku seçmek için bu düğmeye dokun.
Evet. Bu tamam. Doku seçme, seçmek mi zorundayım? Değilmişim. Tamam.
Daha önce hiç seyirciye karşı çaldın mı?
Bu.
İşin bittiğinde onay imine dokun.
Hiç çalmadım ama okulda söylemişliğim olmuştur yani. Hiç çaldım hatırlamıyorum.
Çok güzel. Şimdi büyük bir sürpriz için ipi...
Çok güzel. Evet. Müzik gösterisi zamanı. Şarkı söyleyeceğiz. Evet.
Ne kadar da harika. Mükemmel pop yıldızı kıyafetlerini seçtin. Kameraya bir poz ver.
Verdim. Çok da güzel oldu bence.
Daha önce hiç seyirciye karşı çaldın mı?
Hayır.
Müzik çalmak için renkli düğmelere dokun.
<laughs>
Renkler bitmeden hepsini al. Harika. Ne kadar da heyecan verici bir macera. Şahane. Bu oyun en güzel oyun.
Evet. Gerçekten en güzel oyun.
Doğuştan yeteneklisin. En güzeli bu değil mi? Mis gibi bir şarkı.
Evet. Müzik söylemeyi çok seviyorum.
Sen doğuştan
Müzik söylemeyi.